Bu kadar uzağız dinimizden. Ama yapılmak istenen şey buydu zaten ve başardılar. Biz Müslümanlar dinimizden uzaklaştık artık. Hakiki ilimden, dinden uzaklaştık. Herkes yaşadığını din zannediyor. Ama Hazreti Ali mi Hazreti Ömer mi belli değil ama o söz söylenmiş. Dininize göre yaşamazsanız yaşadığınızı din zannedersiniz. Bugün öyle. Bugün tesettür o hale geldi. Herkes istediğine göre tesettüre giriyor. Tesettürün ölçüsü belli. İçini göstermeyecek kadar kalın kumaştan olacak. Hatlarını belli etmeyecek kadar bol elbiseler olacak. Hareket halindeyken bile vücut hatları belli olmayacak. Böyle boş boş bakmayın, sırf kadınları demiyorum. Erkeklerin de böyle. Şimdi burada o nasıl olsa kadınlara söylüyor diye rahata verme. Erkeklerin de böyle, kadınların da böyle. Şimdi sosyal medyada açık, yani tesettürsüzleri karıştırmıyorum. Onlar zaten o noktaya gelememişler. Allah hidayet nasip eylesin. Ama başını kapatıp da eşarplı eşarplı böyle başında örtü olup da makyaj videosu çeken ablalar var ya. Tesettür bu mu şimdi? Başını örtmek mi kaldı sadece? Çıkıp da başı örtülü elbise defilesi yapıyor internette. Ve kimse de buna dur demiyor. Kim diyecek? Kardeşim evdeki adamlara ne oldu? Evdeki adamlara ne oldu? Ya eskiden perdeler çekilirdi komşu hanımları aman evdeki namahremi görmesin diye. Şimdi çekip yayınlıyor adamlar hanımlarını. Yanlış mıyım abicim ben? Yanlış bir şey mi anlatıyorum? Belki şimdi hoşuna gitmiyor birilerinin ama bu iş böyle değil mi? Canım eşim diye resmini koyuyor oraya. Bu din oldu işte. Bunu söyleyince dünyanın küfrünü, hakaretini, tehdidini yiyorum ben. Doğrusu bu. Cennetin kapısının üstünde yazıyor. Cennetin kapısında yazıyormuş. Gidince göreceğiz. Allah bizi cennete koysun. Çok mu yorgunsunuz? Allah bizi cennete koysun. Çok cennete meraklı değiliz ya hala. Cennetin kapısında yazıyor. 8 kapısında farklı farklı şeyler yazıyor. Allah gani gani rahmet etsin Timurtaş Hoca'dan. En sakat zamanda söyledi bunu. Hem de ben şimdi kibar söyleyeceğim. O baya böyle biçe biçe gitti yani camiyi. Cennetin kapısında yazıyor. Deyuslar cennete giremez yazıyormuş. Deyuslar cennete giremez. Ya Resulallah deyus kim? İlk defa duymuşlar bu lafı. Deyus kime denir?
Mahremi olanın yaptıklarından rahatsız olmayana deyyus denir. Başkalarının, yabancı erkeklerin şehvetli gözlerinin, hanımının, kızının, çoluğunun, çocuğunun, bacının üzerine o gözler değdiği halde rahatsız olmayan adama denir diyor Resulullah Aleyhisselam. Ehlinin yaptığı edep dışı işlerden rahatsızlık duymayan adama denir diyor Resulullah Aleyhisselam. Kim dur diyecekmiş onlara? Babası diyecek, kocası diyecek, abisi diyecek. Ya biz dinimizi size göre mi anlatalım, Allah'ın emrine göre mi anlatalım? Allah bizi o gruptan eylemesin. Öbür de cimriler giremez cennete, efendim kin duyanlar giremez cennete. Tek tek yazıyor bunlar. Bir tanesi de bu ya. Biraz halimize, kendimize çeki düzen verelim. Ya erkekler? Ya ben bir zaman, şimdi giymiyorum artık, pazarda hammallık yaparken içlik giyiyordum. İçlik deniyor ona. Böyle daptar içlik böyle değil mi? Yünden. Şimdi öyle pantolonla geziyor delikanlılar ya sokakta. Daptar. Tayt gibi kadın pantolonu resmen. Resmen kadın pantolonu. Buraya namaza geliyor, secdeye bir gidiyor. Affedersin, secdeye gittiğinde namaz ne oldu? Gitti. Neden gitti? Açılıyor çünkü adamın önünde böyle. Kapat deyince de bir de bana ters ters bakıyor. Yani hepimiz yamulduk. Ha ben de yamuldum. Hoca dediğin de böyle olmaz. Hoca dediğin de böyle olmaz yani. Bizi de yamulttular. Allah milletimizi hayırla ıslah eylesin. Yani ıslah eylemesi belalı olur. Allah bizleri hayırla ıslah eylesin. Bizlere mağfiret eylesin. Bizleri affetsin. Ama Allah bu halimizden memnun değil. Bakmayın ahir zamanda yaşıyoruz da birçok şeyimiz belki de üstü örtülüyor. Allah bizleri bağışlasın. Yani halimiz, vaktimiz bu.